Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Kanalın yorum sayfasına şunu soruyorsunuz. Hocam, kabine toplantısı yarın yapılacak mı? Ne sonuçlar alınacak? Hepimiz bekliyoruz. on beş Mart Pazartesi günü akşam haberlerinden sonra bir açıklama yapılacak. on beş günde bir haritanın yayımlanacağı söylenmişti. Yarın güncellenecek bir harita var. Haritada dört renk var bizi ilgilendiren: kırmızı, turuncu, mavi ve sarı renkler. on beş gün önce bulunduğumuz ilin hangi durumda olduğunu ne yaptık? Öğrendik. Şimdi bu on beş günde bir haritalar güncellenecekse rengimiz de güncellenecekti. Bakalım bulunduğumuz il nasıl olacak? Şimdi kırmızı ve turuncuda isek, bulunduğumuz ilin rengi buysa o ilin Hıfzı Sıhha Kurulu valilikler gözetiminde karar alabilecek. Şimdi gerçi Ziya Selçuk Sayın Bakanımız turuncuya dönünce hemen okulları kapatma gibi bir durum olmayacak dedi. Ama burada da farklı kriterler ön planda olacaktır. Mesela bulunduğunuz il turuncu oldu renk olarak ama o ilin hastane doluluk oranları nedir? Ağır hasta sayısı nedir? Bunlar çok etkili olacak. İşte bu kriterler değerlendirildikten sonra valilikler tarafından bulunduğunuz ilde açıklama yapılabilecek. Valilikler ilçe ilçe de bir açıklama yapabilir. Çünkü bulunduğunuz ilde on tane ilçe var diyelim. Ama iki üç tane ilçede bir sıkıntı yok. altı yedi tane ilçede sıkıntı varsa ilçe bazında da valilikler ne yapabilir? Karar alabilir. Şimdi sınavlarla ilgili şu soruyu soruyorsunuz. Sınavlar yapılacak mı ikinci dönem? Çocuklar, sınavlar yapılacak. Erteleme olsa dahi yapılacak ki şu anda bir erteleme yok. Zaten birinci dönem sınavlarını olan öğrencilerimiz sekiz Mart'tan itibaren ikinci dönemin birinci yazılı sınavlarını da olmaya başladılar. Şimdi ikinci dönemin yazılı sınavları iki kategoride. Birinci dönem yazılı sınavlarını olanlara ayrı bir tarih verildi. Birinci dönem yazılı sınav olmayanlara da ayrı bir tarih verildi. Şimdi bulunduğumuz ile göre, salgının da seyrine göre şu anda bir erteleme söz konusu değil. Açıklanan tarihler geçerliliğini koruyor ama gündemi maalesef kimse belirlemiyor. Gündemi salgının seyri belirliyor. Görünmeyen bir düşman belirliyor ve buna göre de ne yapılıyor? Ülke yöneticileri bazı kararlar alıyor. Bu kararlarda erteleme gelse dahi e, o il bazında yazılı sınavlarda bir erteleme de olabilir. Erteleme olsa bile mutlaka bu yazılı sınavlar ikinci dönem yapılacaktır. Yani şundan kuşkunuz olmasın, birinci dönemin yazılıları da iptal edilsin gibilerinden bir beklentiniz vardı ama bu beklenti gerçekleşmedi. Ben bu beklentinin gerçekleşmeyeceğini ikinci dönemin yazılıları içinde sizlere söyleyebilirim. Şimdi hepimiz yarını bekleyelim. Yarın saat yedi buçukta sekiz civarında. Bakalım bulunduğumuz ilin seyri, rengi ne olacak ve o ilin valiliklerinden ne tür açıklamalar gelecek? Yarın açıklamalar geldikçe de sizlerle bu kanalda bütün bu ayrıntıları ne yapacağız? Yorumlayacağız arkadaşlar. Hepinize öncelikle sağlık diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.